Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert TheMadTurk. Keyifler nasıl? Bugün Kızıl Yıldız Yükseliyor adlı squad güncellemesini gösteriyorum size bu videoda. Bildiğiniz gibi artık Çin Halk Ordusu oyuna eklendi yeni bir faction olarak. Doğal olarak da yeni içerik geldiği zaman size bir göstermek istedim. Vallahi şu ana kadar çıkan güncellemelerden en güzellerinden biri diyebilirim. Çünkü bir sürü yeni silah, yeni araç vesaire dünya kadar içerik geldi. Silah olarak QBZ-95 piyade tüfeği Rifleman'e eklendi. Rifleman kitine. Sniper olarak QBU-88 Marksman Rifle'ı geldi. Biliyorsunuz ben daha çok sniper oynuyorum. Bunun çok scope'undan hoşlanmadım ama biraz alışmam gerekiyor herhalde. Ama Rifle'ın scope'u çok güzel, sight'ı. Tam böyle yakın 100-150 metrelik çatışmalar için ideal. Yani Çin olduğum zaman Rifleman'ı oynamayı çok isteyeceğim diye düşünüyorum. Bunun dışında da QJY 88, Type 88 aslında BF'deki. Belki hatırlayanlarınız vardır. LMG'si geldi. O da çok iyi. Kullandım da. Bundan sonra Çin ordusuyla da içerikler üretmeye devam edeceğiz. Kamuflajlara aşırı bayıldım. Araçların tipleri, site'ları, özellikleri falan çok hoşuma gitti. Birazcık yeniliğe açmışız. Onu da anladım yani. Özellikle piyade kamuflajına bayıldım ama çoğu harita için çok uygun değil. Onu söylemek istiyorum. Estetik açıdan çok güzel gözüküyor ama bazı haritalarda biraz renkten dolayı sırıttığını söyleyebilirim. Tabii şu an konuşmak için çok erken. Silahlar ve araçlar konusunda biraz daha oynamamız lazım.
Sadece 2-3 saat deneme fırsatım oldu. Ben de bunları sizle paylaşmak istedim. O yüzden kanalda yeniyseniz varsa boşta bir aboneniz, bir abonelik alırım. Like, yorum da atarsanız çok sevinirim. Beğenmediyseniz de dislike de atabilirsiniz. O da sorun değil. Neyse, uzatmıyorum lafı. Sizi Çin ordusuyla ilk tecrübelerimize bırakıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Savaş alanında görüşmeye devam edeceğiz.
Mert abi sıkma abi. Çok fena sis geliyor bu arada. Pat. Baya patlıyor bu.
Harbi. Yo, what up?
You also Turkish?
Yep, we are Turkish.
Okay.
Where are you from?
Germany.
Das ist fantastisch. Niye çimdik lan buraya?
Biz direkt şeye geçelim. Şu Bravo tarafına geçelim abi. Hatta keplerinden biri orası adamların. Ne diyorsun?
Ne oldu lan? Kapalı Çin askeri olmuşsunuz. <laughs> Ne baktın güzelim, buyur yardımcı olalım.
Bayrak
Sesin gelmiyor. <laughs> Bak geliyor.
Anıl'ı trolleyecektim de hemen şey yaptınız ya.
İşte ya. Ne yapacak?
Ya.
Ne yapacak?
Ee,
Ha, sesin çıkıyor.
Hemen konuştunuz ya.
Bu Çin'in helikopteri çok değişik geliyor.
He.
Çok aşırı şey geliyor şu an bana. Araç bir şey mi anlayamıyorum. Kafam gidiyor.
Oğlum ben bu kamuflajlara aşık oldum. Çok güzel lan adamların kamuflajı. Şu ana kadar çıkan en iyisi bu arada bence ha. Baksana üste başı. Koruma da var. Korumanız da var ha.
Burada çok belli oluyor bence.
O var zaten sadece.
Evet bence de burada çok belli oluyor da kamuflaj güzel.
Evet. Burada biraz sıkıntı olabilir.
Kar map'i kamuflajı.
Poyraz abi gel gel. Sağa gel. Öldü.
Buldum heriflerini bu. Bana mark verebiliyor musunuz? Ben giriyorum içine.
Acil yardım bana. Vurdum yakındakini.
Yerine kepin içine gelsene.
Evin içinde de var ha.
Kepin içine girin acil.
Şu Anıl'ı kaldırmanız lazım.
Kafana koyayım hayır ben seni.
Abi verdim.
Burada markımda 4-5 bir yerde var.
Yarrani.
Çince bağırsana lan. Çince var.
Bravo mu? Evet abi bravo bravo. İçine var. O çitin arkası ev. Çitin arkası var.
Ha ben de öldüm.
Var mı? Duyuyorlar.
Bak adam ne yazıyor? Zaşong Zaşong. <laughs> Zaşong ha ha zi ha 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 ha.
Medi'yi kaldırın Medi'yi.
Sanitar. Ha ha ha
Kaldıracağım sizi.
Gidelim.
Çıkmayın çıkmayın.
ha ha.
Etmeyin.
Ya yok abi duralım.
Zangzhou. <laughs> Ya.
Çan Çin Çon.
Ya başka bir şey bilmez zaman hep Çin Çon Çon diyecek illa. Yaratıcı olun biraz, yaratıcı.
Oh my god.
Oh my god. Yoki.
Sendo. Şionja, Şioyin. Mifonda, Atsaure.
Oğlum ne kadar yakıştı lan sana. Sana bir tane Çin'den gelin alalım lan.
Oh my god.
Sana bir Çin prensesi bulayım mı Gürkan?
Şioyana, Şioya. Olur abi. İşten yüksek değil mi abi?
Sau gut, oder? Eine number one.
<laughs>
Xing Chong, your opinion is wrong.
Skora bak, skora akar. Akar.
Peki oyunun şeyi nasıl? Optimizasyonu nasıl? Güzel mi?
Gibi.
Kill 2 Tode war eine richtig gute Runde.
China, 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 have a China. Don't dig it down any further. Just leave it like that.
Guys, there's a C4 on it. Watch out.
Oh shit! Get back! Get back! Get back! God damn.
<laughs> What the fuck is that music, guys? Yeah, that's how we fucking roll, guys. Anıl maşallah kolunu kaybettin herhalde.
351 behind the building.
Roger that, copy that. We are Oscar Mike. Enemy down, tango down, I got tangos down, bitches. Oğlum bunların rifle'ıyla çok güzel HS atılıyor ha.
Ezdi, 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 ezdi. Ezdi, ezdi.
Zor ya. Zor ya. Zor ya.
Abi.
Oğlum bu anti tank dediği guided missile TOW değil mi lan bu? TOW değil mi bu?
Evet, ATGM.
Tamam.
Lan yüreğim de alan diye. Helikopter işaretlendi. Sen şuraya gel bir bakalım oradan.
Abi önümüzde havada helikopter var.
Gördüm. Bekle bekle.
Tam önümüzde.
Atladı.
Helal.
Tov attım ha. TV Guide'ı attım.
Evet. Bayağı da seri gitti ha top. Çok güzel gitti.
Çok güzel gitti.
Bu arada sesleri abi iyileştirmişler. Çok güzel, çok net geliyor ya.
Harbi.
Piyade de falan ben çok beğendim yani.
Güzel. Optimizasyon aynı. Sıçık koyun. Kirpi kirpi. Motor götürdü sadece. İndi adam şey attı. 178 evet. Tepede kirpi vardı.
Tamirdeyim.
Yedi bir tane.
Abi oraya high explosive at abi.
Mert abi.
High explosive at abi.
Kaçırdı, vurdum. Tamam, High Express atıyorum.
Abi önümüze bakarak ol da gene. Tank gelirse gerçi duyarız.
Bakıyorum. Sen tamir et. Gidelim biz. Durmuyorum burada.
Ben tamirdeyim. Önde tamirdeyim.
Tamam.
Main'e gideceğim. %50'yiz.
Tamam.
Kartel bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk. 25 yaşında 100 binlik araba, nereden geldi bu para?